Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Bugün çay ritüelleri hakkında bilgi vereceğim size. Çay, günlük niyetler oluşturmak ve rutininize bir sihir dokunuşu getirmek için kullanılabilir. Bu yalnızca eylemlerinize gerçekten inanırsanız ve ona bir sakinlik ve mutluluk duygusu getirirseniz işe yarar. Bugün sizin için çayın farklı sihirli özelliklerinin bir listesini paylaşıyorum. Çay seremonileri Asya kültüründe çok yaygındır. Alanınızı ayarlayın, ambiyansınızı ve ortamınızı yaratın. Bu sadece bahçenizde veya mutfak masanızda olmayabilir. Ancak masaya taze çiçeklerle dolu bir vazo ve güzel bir masa örtüsü de koyabilirsiniz. Güzel bir meditasyon yapabilirsiniz. Çay karışımınızı istediğiniz ritüele uygun olarak tercih edebilirsiniz. Malzemeleri seçin, kendi içgüdünüzle hareket edin, eğlenin ve yaratıcı olun. İstediğiniz karışımı ve ihtiyacınız olan niyeti düşünmek için biraz zaman ayırın. Ardından kaynar suyu bitkilere ve baharatlara dökebilirsiniz. Su tarafından harekete geçirilen hedefinizi, arzunuzu veya dileğinizi görselleştirin. Otların yaklaşık beş dakika demlenmesine izin verin. Bu zamanı kendinizi topraklamak ve merkezlemek için ayırın. Hazır olduğunuzda çayı güzel bir bardağa dökün. Bardak cam ya da porselen olmalıdır. Fakat kırık ya da çatlak olmadığından emin olun. Bardağı yukarıya doğru kaldırın ve fincandan buhar yükselirken kokuyu içinize çekin. Derin nefes alın ve ardından yudumlayın. Sıcak çayın iç benliğinizde bağlantı kurmasına izin verin. Akmasına ve sahip olduğu enerjiyi getirmesine izin verin. Bedeninize, zihninize ve tüm varlığınıza. Birkaç dakikalık mutlak huzurun ve sakinleştirici mutluluğun tadını çıkarın. Sizi kendi kişisel alanınıza ve içsel düşüncelerinize bırakan dünyanın etrafınızda devam etmesine izin verin. Çayı bitirdikten sonra çayın içerisindeki otları toprak anaya geri gönderin. Şimdi birkaç çay tarifi vereceğim. Zencefil çayı. Zencefil aşk ve başarı, gücün büyülü özelliklerine sahiptir. Sadece birkaç dilim kök zencefil kullanılarak yapılır. Zencefil ve limon çayı.
Birkaç dilim kök zencefil ve bir dilim limon veya limon suyu da kullanabilirsiniz. Limonun büyülü özelliklerini ekleyin ve hem sevginin hem de dostluğun, arınmanın ve ayın gücünün iki katını elde edin. Tarçın. Ezilmiş tarçın çubuğu veya bir tutam tarçın çayınıza serpin. Bu harika bir sihirli baharattır ve başarı, şifa, psişik güçler, koruma, sevgi ve ruhsal bir bağlantı getirir. Kakule. Birkaç kakule kabuğunu ezin. Böylece sıcak su içindeki siyah tohumların tadına tam anlamıyla ulaşabilirsiniz. Sadece sevgi değil, aynı zamanda güçlü bir şehvet artışı da getiren sıcak bir içeceğe sahip olacaksınız. Karanfil. Bardak başına iki veya üç karanfil ve kendinize bir koruma, sevgi ve biraz para karışımı daha elde edebilirsiniz. Rezene tohumu çayı. Bardak başına yarım çay kaşığı rezene tohumu sizi iyileştirici, arındırıcı ve koruyucu bir fincan çay getirir. Melisa limon aromalı güzel bir çay yapar. Bir avuç melisayı demleyin. Melisa başarı, aşk ve şifa için mükemmeldir. Nane. Bardak başına birkaç yaprak nane koyarsanız işte koruyucu, iyileştirici, refah dolu bir fincan çay yudumlamak için sizin olur. Gül yaprakları. Gül beraberinde aşk, sevgi, psişik güçleri, şansı korumayı ve iyileştirmeyi getirir. Çay olarak biberiyeyi kullanma, çok fazla kullanmamaya dikkat edin. Aksi takdirde tadı antiseptik gibi olur. Ama şifa, arınma, sevgi, koruma ve şehvet gibi sihirli özelliklere sahiptir. Ada çayı koruma ve bilgelik için çok iyidir ve aynı zamanda iyi bir dilek tutun çayı. Ancak biberiye olduğu gibi aroması oldukça güçlü olduğu için mümkün olduğunca fazla kullanmamaya gayret gösterin. Kekik, psişik yeteneklerinizi arttıran ve aynı zamanda sevgi ve cesaret getiren iyileştirici, arındırıcı güçlerle birlikte size iyi gelir. Siyah çay, cesaret ve güç getirmek için idealdir. Ancak bitki çayları tek başına sevmiyorsanız çay karışımları için temel olarak da siyah çayı baz alabilirsiniz. Ruhunuz için çay tarifi. İçindekiler: ay suyu. Bu ayın ışınları altında şarj olmuş bir su ile yapılır. Biberiye, papatya, tarçın ve bal kullanılır.
Bu malzemeleri ay suyunda demlendirin. Bir kez birleştirildiğinde iç huzurunu çekmek için saat yönünde karıştırın. Bu tarif en iyi yatmadan önce etkisini gösterir. Pozitif enerji için çay tarifi: papatya, bal ve limon içerikleri. Çayı demleyin. Çay hazır olduğunda bal ve limonu ekleyin. Pozitifliği çekmek için bir kaşık kullanarak saat yönünde karıştırın. Bir e, dua veya mantranız varsa bunu yapın. Karıştırırken bunu içinizden ezberden okuyabilirsiniz. Şifa çayı. İçeriği vanilyalı siyah çay, tarçın, tercihe göre süt kullanılabilir ve baldır. Bardağa çay ve bir tutam tarçın koyun. Üzerine ılık sütü dökün. Ardından bir kaşık bal ekleyin ve rahatlık sağlamak için saat yönünde ve olumsuzluğu uzaklaştırmak için saat yönünün tersine doğru da karıştırın. Çayın sihirli özelliklerine devam ediyoruz. Peki beyaz çaya geçelim. Beyaz çay kişinin kendisini veya bir bölgeyi temizlenme için koruma sağlamak için faydalıdır. Matcha çayı. Matcha zihinsel netlik ve genel olarak esenlik ve sağlık için faydalıdır. Papatya çayı. Papatya uyku iyileştirme ve stres ve kaygıyı azaltmak için en ideal çaydır. Yeşil çay iyileşmek, farkındalık yaratmak ve yeni pozitif enerji getirmek için faydalıdır. Oolong çayı bilgelik ve kişinin kendisinin daha derin bir bağ kurması için faydalıdır. Sedir çayı güven için idealdir. Rüya zamanı çayı, yatmadan önce meditasyon yaparken niyet ederek çayınızı yudumlayabilirsiniz ve rüyanızı kaydetmek için ertesi gün bir hayal günlüğü yanınızda bulundurun. Rüyanızı yazmak için öncelik tanıyın ve rüyayı unutmamak için su içmeyin. Rüya çayımızın tarifi: dörtte bir fincan papatya, dörtte bir fincan kutsal fesleğen, dörtte bir bardak nane, dörtte bir fincan ise pelin ve yarım fincan kuşburnu. Eğer cazibenizi artırmak istiyorsanız malzemelerimiz çilek, yaban mersini, gül goncaları veya gül yaprakları, tatlandırıcı olarak bal. Bu çayı özel biriyle buluşmadan önce demleyebilirsiniz.
Finansal bolluk çayı tarifimize geldik. Bir yeşil çay poşeti, bir çay kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı bal, iki çay kaşığı fesleğen, iki çay kaşığı gül ve bunları saat yönünde çevirin. Psişik gelişim çayı. Bunun için pelin, papatya, lavanta, veriye ve defne yaprakları. Yasemin çayı meditasyon sırasında üçüncü gözü açar. Mürver çiçeği çayı mesaj almaya açık olduğunuzu gösteren ruhlar dünyasıyla bağlantı kurmanıza ve ruhları çekmek için yardımcı olur. Civan perçemi psişik bağlantınızı ve anlamı çözme yeteneğinizi geliştirir. Gotu kola çayı zihninizi aydınlatmak, berraklığı bulmayı sağlamaya yardımcı olabilir. Takki otu çayı meditasyon sırasında zihninizin odaklanmasını ve temiz kalmasını sağlar. Daha yüksek bir zihinsel duruma ulaşmanızı ve ruhlar dünyasından mesajlar almanızı sağlar. Yıldız anason sizi psişik okumalarınıza müdahale etmeye çalışan kötü ruhlardan korur ve sadece aradığınız bilgiyi almanıza yardımcı olur. Ekinezya çayı soğuk algınlığı, bağışıklık desteği, sindirim, arınma ve korumaya yardımcı olur. Kırmızı yonca bağışıklık desteği ve C vitamini hormon dengesini sağlamak için yardımcı olur. Sadakat, sevgi ve korumayla ilişkilidir. Zerdeçal, serotonin, dopamin ve antienflamatuar iyileştirici güç ve canlılık salgılar. Etki için birkaç karışım çay daha vermek istiyorum. Kehanet çayı, dut, nane ve altın başak otu bir arada kullanılacak. Tekrar yine bir koruma çayı alternatifi biberiye, ardıç ve limon karıştırılarak elde edilecek. Tekrar yine bir psişik çayımız alternatif olarak kadife eği, lavanta, defne yaprağı karıştırılarak elde ediliyor. Rüya çayına alternatifimiz lavanta, limon, papatya. Para çayı için bir tarifimiz daha var. Fesleğen, papatya, zencefil bir arada kullanılacak. Arınma çayı bir tane öneriyorum. Bu da melisa, karahindiba ve kekik karışımı ile elde edilecek. Siz de bitkilerin enerjilerini baz alarak kendi karışımlarınızı elde edebilirsiniz.
Herhangi bir çay karışımını içmeden önce mutlaka hekiminize danışmayı unutmayın. Çayla alakalı sihirli enerjileri öğrendiniz. Sevgiyle uygulayınız.